Önceki gün, önceki gün biliyorsunuz DEM Parti ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında bir görüşme yaşandı. Bu görüşmeler çok kapalı kapılar ardında yaşanıyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Biraz da şeffaf ilerlemiyor süreç. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuşmadan sonra şöyle bir açıklama yaptı. Son derece yapıcı, verimli ve geleceğe dair umut verici bir görüşme gerçekleştirdik diyor ve devam ediyor. Bu görüşmelerin yansımalarını önümüzdeki günlerde göreceğiz.
DEM Parti heyetini kabul ettik. Kendileriyle son derece yapıcı, verimli ve geleceğe dair umut verici bir görüşme gerçekleştirdik. İnşallah bu görüşmenin yansımalarını önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İmralı heyetiyle saraydaki buluşmasına dair umut verici ifadesi. Erdoğan yansımalarını önümüzdeki günlerde göreceğiz derken DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları özel yasalardan söz etti.
Demokratik entegrasyon yasalarından, geçiş yasalarından ve aynı zamanda bazı özel yasalardan bahsetmemiz gerekiyor. Bu konuda artık somut adımın atılmasının tam da zamanı ve vaktidir.
Önce terörsüz Türkiye, sonra terörsüz bölge menziline inşallah varacağız.
Bizde yeterince bir güven oluşmuyor bu sürece. Bu sürece güven oluşturmak tek taraflı adımlarla olmaz.
DEM Parti'nin sürece dair güven vurgusu, iktidardan somut adım beklentisi. Tülay Hatimoğulları, C H P'li belediyelere yönelik soruşturmaların, belediye başkanlarının tutukluluğunun da sürece yönelik sabotaj olduğunu söyledi.
C H P belediye başkanları üzerindeki yargı yoluyla devam eden operasyon ve muhalefeti dizayn etme çabası bu süreç açısından bir sabotaj olarak görüyoruz. Sabote ediyor bu süreci.
Cumhur İttifakı olarak ülkemizin ve milletimizin hayrına olan işlerde çabuk davranılması gerektiğine inanıyoruz.
İktidarın ortağı partilerle yaptığımız basına kapalı görüşmelerde de bu açıklıkla konuştuk. Bu operasyonlar derhal durmalı. Belediye başkanları görevlerine iade edilmeli.
Mersin Akdeniz ilçesinin tutuklanan ve yerlerine kayyum atanan eş belediye başkanları on ay sonraki ilk duruşmada tahliye edildi. DEM Parti tüm belediye başkanlarının serbest kalması, kayyum uygulamasının kaldırılması sürece olan güveni artıracak diyor.
Hedefe yaklaştıkça hem yükümüz ağırlaşıyor hem de süreci kundaklamaya dönük çabalar yoğunlaşıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın süreç yanında Cumhur İttifakı'ndaki çatlak iddialarına ilişkin vereceği mesajdaydı gözler. M H P lideri Bahçeli'nin yirmi dokuz Ekim'de Anıtkabir ve saraydaki programlara katılmaması, M H P'den tek bir ismin saraya gitmemesi Cumhur İttifakı'nda neler oluyor sorusunu gündeme getirmişti. M H P'li Fethi Yıldız'ın önerilerimiz dinlenmiyor imasından bir gün sonra Erdoğan Cumhur İttifakı'nda sorun yok mesajını FETÖ üzerinden verdi.
Bilhassa da FETÖ'cü alçaklar operasyonlarına hız vermiş durumdalar. En büyük hedefleri ise Cumhur İttifakı'nın birliğini, beraberliğini bozmak. Fakat muvaffak olamayacaklar.
Şimdi bu süreç başladıktan sonra aylar önce Cumhurbaşkanı Erdoğan ifade etmişti, hatırlayın. Biz bu yola M H P, DEM Parti ve AK Parti beraber çıktık demişti. Fakat görüntü yirmi dokuz Ekim resepsiyonundan sonra biraz değişik. yirmi dokuz Ekim resepsiyonuna M H P kimseyi göndermedi. DEM Parti de bu C H P'ye yönelik operasyonlardan rahatsız. Biraz önce dinlediniz. Eş Başkan Tülay Hatimoğulları C H P'ye dönük, muhalefete dönük operasyonlar süreci sabote ediyor dedi. Selahattin Demirtaş da bu hafta benzer bir yazı yazdı. Muhalefete yönelik operasyonlar ayrış, operasyonlarla ayrışma iyice derinleştirildi. Türk-Kürt kardeşliği pekişmeden Türk-Türk ayrışması yaşandı diyor. Yani DEM Parti'den de bu yönde bir baskı var.